Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Maşallah ne güzel amin dediniz. Yanımda kalıcı makyaj uzmanı Murat Yerlikaya var. Muratçım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin inşallah. Sevgili Murat, sence hangi kaş tercih edilmeli? Kaş kontürü mü, pudralama tekniği mi, kıl tekniği mi?
Evet. Şimdi günümüzde genelde e, insanlar artık doğal kaşta yanadırlar. Çünkü eskiden kaş konturu vardı. Daha sonra pudralama çıktı. Ondan sonra da e, kıl tekniği, üç D kıl tekniği çıktı. Ve e, insanlar çok beğendi. Beğenmenin sebebi de çok natural ve doğal durduğu içindir. E, bence insanlar e, kıl tekniği tercih etmelidirler. Hı. Sebebi de doğal durduğu için. E, kıl tekniği boyayla kıl efektleri atarak e, kaş yünlerine doğru çalışarak kıl tekniği yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsun kıl tekniğini?
Şimdi e, eskiden e, bir kaş yaptığın zaman beş yüz metreden bir kilometre öteden kaş yapıldığı belli oluyordu. Çünkü siyah kaşlar yapılıyordu, kontur kaş.
Oluyordu evet. Ben ilk yaptıranlardanım, sonra yeşil oldu. Birazdan soracağım sana onu.
<laughs> Evet, işte onun çözümü de onun çözümü.
Heh.
Şimdi insanlar kaş yaptıkları zaman çok belirgin oluyordu ve rahatsız oluyorlardı. Her ortama giremiyorlardı ve üç beş gün, on gün içerisinde dışarıya çıkamıyorlardı. Bu tür sorunlarla karşılaşıyorlardı. Ama şu anki günümüzdeki trend kaşlar genelde kıl tekniği natural üzerine.
Hmm.
Mesela biz kaşı yapıyoruz, üç gün sonra kadın evlenebiliyor.
Hmm.
Kaş yaptığımız gün sevgilisiyle, arkadaşıyla dışarı çıkabiliyor, yemeğe gidebiliyor, bir davete katılabiliyor.
Yemeğe gidebiliyor, dışarı çık. Ya da iş hayatındaysa öğlen yapıyorum, devam ediyor işe.
Evet, aynen. Uzmanlar kaliteli çalıştığımız için, e, boyalar kaliteli olduğu için bir yılla iki yıl arasında boya kendiliğinde kaliteli boyalarla çalışıldığı hı. zaman. Tabii burada da uzmanlar çok önemlidir. E, gideceğiniz uzman, uzmanınızı doğru seçmeniz gerekiyor.
Bence de, bence de.
E, ve işlemlere gittiğiniz kişileri çok iyi araştırmanız gerekiyor. Çünkü kaş bir kere yapıldığı zaman daha sonra yeşillenme olduğu zaman çok sorunlar yaşıyorsunuz. Bunu silme süreci var. E, ve bu süreçte de çok sıkıntılar çekebiliyorsunuz. O yüzden e, yaptığımız işlemlerde genelde kaliteli çalıştığınız zaman e, bir yılla iki yıl arasında zaten mikroplaydık. Hemen uçup gidiyor ve daha sonra yeniden daha güzel, ondan öncekinden yaptığın daha güzel, daha kaliteli bir kaş yapabiliyorsun.
Peki Murat Yerlikaya, biraz önce söyledim ya, ben evet. O ilk yaptıranlardanım, yeşil oldu. Hatalı yapılmış ve sonra mavi, gri, yeşil, kızıl olmuş kaşlar silinebiliyor mu? Silindikten sonra kişilerin istediği kaşlar yapılıyor mu tekrar?
Evet, kesinlikle e, bütün kadınların yani sorunu yeşil, grileşmiş, mavileşmiş, kızıllaşmış e, kaş sorunlarıyla, e, problemleriyle yaşıyorlar. Ama bu problem çözülmeyen bir problem değildir.
Ee, az önce dediğim gibi yani şu anda e, bizler solüsyonla zaten iki teknikle silinebiliyor bu kaşlar. Biri dövme silme cihazlarıyla, lazer tekniğiyle silinebilir. Bu da kaşa zarar verdiğini düşünüyorum. Hmm. Çünkü e, kaş kökleri çok hassastır. Yüzeysel sildiğin zaman e, silinmiyor. Deri altı sildiğin zaman da kaş kökleri zarar görüyor. Kaş yüzeysel olarak beyazlanıyor lazerde. Hmm. Yani lazerde tercih ettikleri zaman çok çok üst seviyedeki kaliteli cihazlarla çalışılması gerekiyor. İkinci çalışma da zaten son zamanlarda işte iki bin on üçlerden on dörtlerden sonra kaş silme solüsyonu çıktı. Bunu da tercih ettikleri zaman işini çok iyi yapan uzmanlardan tercih etsinler. Çünkü hem kaşa zarar vermiyor hem de ben de solüsyonla siliyorum.
Sen nasıl siliyorsun?
Çünkü biz e, solüsyon <laughs> tabii ki <laughs> şöyle bir şey, ben sildiğim zaman da şöyle bir noktaya değinmek istiyorum.
Bu da bana özel mi diyorsun?
Biz kaşa hem zarar vermiyoruz hem de silmeden sonra vitamin kullanıyoruz. Daha önce kaybettiği kaşlar, dökülmek üzere olan kaşlar, zedelenmiş kaşlar ve e, kökleri zedelenmek üzere olan kaşları biz kurtarıyoruz. Hem boyayı kusturuyoruz, çıkartıyoruz hem de kaşları çoğaltıyoruz. Yani öyle bir uygulama da yapıyoruz ve uygulama.
Peki diyelim ki kaş işlemi yaptın. Kaş işlemi yaptığın e, danışanlarına ne e, tavsiye ediyorsun? Ne yapmaları lazım işlemden sonra? Nelere dikkat etmeleri lazım?
Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Ee, aslında kaş yapmaya karar verdiğiniz zaman şimdi e, dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi uzman dediğimiz gibi. İkincisi gittiğiniz yerde mutlaka ve mutlaka e, yapılan işlemlere bakılması gerekiyor. Daha önce yaptığı bir işlem var mı ya da kontrol seansına gelen biri varsa onlara dikkat etsinler.
Ha, evet, evet.
Üçüncüsü de genelde müşteriler mesela örneğin e, sizler gibi ünlü sanatçıların kaşlarını televizyonda görüyorlar.
Değil mi? Böyle istiyorum diyor.
Diyorlar ki evet diyorlar ki biz bu şekilde bir kaş istiyoruz mesela diyor. Ama oysa ki arkadaşında duran bir kaş sende, arkadaşına güzel duran bir kaş sende hiç güzel bir şekilde durmayabilir.
Evet.
Çünkü yüz hatlarına oturmayabilir.
O zaman ne yapıyorsun?
Evet. Öncelikle uzmanın, uzmanla konuşulması gerekiyor yüz hatlarına göre. Mesela oval bir yüzde genelde kavizli bir kaş istiyorlar ama oval bir yüzde kavizli kaş gitmiyor. Hı. Gitse dahil o kaşın çok yoğun olması gerekiyor. Kaşın az olduğu zaman e, kavizli bir kaş o yüze yakışmıyor. Ne yapılması gereken, gerekiyor? Altın oranla bir çizim yapılması gerekiyor. Hı.
O çizimi yaptıktan sonra kişi aynada kendine bakacak, uzmanın da görüşünü alarak yüzüne yakışıp yakışmadığını zaten orada karar verebilir. Bu şekilde ilerlerse süreç hem daha mutlu bir şekilde orada e, kaşını yapmış olur hem de mutlu bir şekilde evine gitmiş olur.
O zaman çizerek ikna etmeye çalışıyorsun.
Tabii ki çizim, çiz, aynen çizim yapılmadan, altın oranla her iki kaşı eşitlemeden e, kesinlikle işleme başlamasınlar.
Size böyle değil şöyle yapmam gerekir.
Yani kaşımın önceki e, şeklini görmeden kesinlikle kaşa başlamasınlar.
Peki sevgili Murat, diyelim ki geldi kaşını yaptırdı. Kaç yıl gidecek bu?
Şimdi şöyle bir şey, e, bizim çalışma sistemlerimizde biz genelde doğal ve natural çalışıyoruz. Yani biz bazen kaş yapıyoruz, kişi diyor ki, hocam diyor o kadar doğal çalıştınız ki ben diyor bir ortama giriyorum fark edilmiyor. Hani abartı isteyen insanlar da var, hani evet. e, kişiler de var. Bizim bir yıl, iki yıl, en fazla üç yıl. Ama tabii bunun gitmesi de e, üç şeye bağlıdır.
Arada bir şey yapıyor musun? Mesela arada bir gel kontrol falan oluyor mu?
Tabii onu, o da var. Şimdi neye bağlıdır? Uzun gitmesinin sebebi e, ciltler, mesela kuru cilt ve yağlı ciltler var.
Hmm.
Yağlı ciltlerde daha az kalıyor. Kuru ciltlerde daha uzun süre, kalıcılığı daha uzun süredir. Yaptığımız kaşta iki ay sonra kontrole çağırıyoruz. Çünkü e, kontrol yapılmadığı zaman eksikler çok oluyor ve bu da ilerleyen zamanlarda problem yaratabilir. Kontrolde geldiği zaman biz baştan sona danışanlarla konuşup e, problemin nerede olduğu ama onun rahatsız olduğu bir bölge varsa biz orada e, müdahale ediyoruz ve o problemi gideriyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. E, özellikle cildiniz eğer yağlıysa, cildiniz eğer yağlıysa yapılan işlem saç renginize, teninizden en az bir veya iki ton koyu olması gerekiyor. Çünkü yağlı ciltlerde ilerleyen süreçte renk açılma oluyor. Ama cildiniz kuruysa ve sarışınsanız ya da açık tenliyseniz kesinlikle yapılan işlem saç rengine ve ten renginden iki e, ton açık olması gerekiyor.
Evet. Uygun ol.
Çünkü kuru ciltlerde süreç ilerledikçe e, koyulaşıyor boya.
Hmm. Peki kimlere kaş yapılır? Kimlere kaş yapıyorsun sen?
Kimlere kaş yapılır? Havalı olmak isteyen, güzel olmak isteyen, bakışlarına anlam katmak isteyen, e, yüz hatlarının güzel olmasını isteyen herkese yapılır. Yani e, evet, evet.
Kaş deyip geçmeyin. Boşuna dememişler kaş göz gerisi söz. Kaş önemli.
<laughs> Kaş, <laughs>
Bak bana orman modeli.
kaş, kaşlar <laughs>
Orman. Ama bu yıl kalın kaş moda değil mi?
bu, bu yılın trend kaşları genelde kısa ve kalın.
Hmm, şöyle.
Hafif uçları şey, e, sivri olan kaşlar daha çok moda. Eğer e, burun küçükse, dudakta dolgu varsa kesinlikle kısa kaş daha çok modadır bu senenin kaşları. E, tabii ki biz bakıyoruz ona göre, yüz şekline göre biz e, ona göre bir ölçüm, ona göre bir trend uyguluyoruz.
Ha, sen onlara da bakıyorsun yani. Oo. Peki e, kaş yapmadan önce e, geldi sana danışanın. Nelere dikkat ediyorsun ya da nelere dikkat edilmesi lazım? Kaşa başlamadan önce, yapılmadan önce ne yapıyorsun? Evet. İyice bir süzüyor musun?
Evet, aynen.
Estetikçiler gibi.
Şimdi biz önce nelere dikkat ediyoruz? Ya da bizlere geldiği zaman bizim dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi önce sağlık durumunu soruyoruz. Hmm. Kişinin herhangi bir rahatsızlığı var mı? E, kan sulandırıcı kullanıyor mu? Kalp hmm. rahatsızlığı var mı? Tansiyon rahatsızlığı var mı? Ya da hamile mi, gebe mi, değil mi? E, ve e, kaş yapmayı engelleyen bir rahatsızlığı varsa biz zaten hepsini soruyoruz. Biz zaten diyoruz doktorunuzla önce görüşün, daha sonra böyle bir karar verin diyoruz. İkinci bir aşamada e, danışanlarımızla biz işlerimize bahsediyoruz. Yaptığımız trend kaşlardan bahsediyoruz, yüz ifadesine giden kaşlardan bahsediyoruz ve teknikten bahsediyoruz. Şimdi bu teknikler genelde kaş konturu, pudralama kaş ve kıl tekniği. Hmm. Ama günümüzde popüler olan, trend olan kıl tekniği. Biz zaten direktmen hani işimizde uzman olduk, olduğumuz için direktmen trend kaşlara e, yönlendiriyoruz. Çünkü diyoruz ki sizler güzel bir kaşa sahip olduğunuz zaman hem bizim hem de kendisi mutlu oluyor.
E tabii.
Bir danışan mutluysa başkaları da size getirir. Ama mutlu değilse ne yaparsan yap zaten mutlu değildir. O yüzden ondan sonra biz ölçüm yapıyoruz. Eğer kişi kararsızsa, hani hmm. bize bir fotoğrafla gelmişse biz bakıyoruz o fotoğrafa, yüzüne bakıyoruz. Eğer yüz ifadesine uyumluysa biz diyoruz ki tamam, bunu biz size uygulayalım. Çizimini altın oranla, kusursuz bir oranla her iki kaşı eşitleyerek yüz hmm. ifadene, yüz hatlarına uyan bir e, oranla diyoruz. Çizim yapalım, bir kendinize bakın. Eğer olumlu değilse <clears throat> kaşın bir tarafını yüz ifadesine yakıştırdığı da bana getirdiği fotoğraf. Diyorum ki bir sağa bak, bir sola bak. Hangisi sana yakışıyor? Tabii ki bizim çizdiğimize daha çok önem veriyoruz. Artık bizler profesyonel olduğumuz için bir bakışta hemen işi çözebiliyoruz.
Kaç gün sonra kontrole gelmesini istiyorsun?
Kontrol en az, en erken üç hafta. En erken. En geç de iki ay içerisinde kişi gelmelidir. Eğer ki kaşında herhangi bir şey yoksa da kontrol amaçlı bulunursa çok iyi olur. Çünkü bazen kişinin görmediği hataları uzmanlar görebiliyor ve bu hataları gideriyorsun. Kaş altı ay gideceğine iki yıl gidiyor. Daha uzun süre kalıcılığı artıyor. Ve diyelim ki örneğin mesela Bir kaş yaptınız, beğenmediniz rengini. Tabii artık eskisi gibi değil, biz <clears throat> ten rengine, saç rengine, herkese göre bir rengimiz vardır. Çünkü biz sıcak renklerden destek aldığımız için artık renk dönüşümleri de olmuyor. Yani işi iyi bilen uzmanlarda renk değişimleri olmuyor.
Eskiden öyle bir şey de yoktu.
Evet, öyle tek renk grileşme zaten orada çok koyu kullandıkları için içindeki kırmızılık gidiyor, yeşillik kalıyor.
Tek renkti. Belki de ondan grileşiyordu. Yeşil.
Orada e, cilt kabul etmiyor. Yani ciltte olmayan mavi, gri, yeşil, e, kızıl renkler genelde olabiliyordu. Ama şu anda olmuyor. Sebebi de e, sıcak renklerde destek aldığımız için ve e, artık diyelim ki bir yerde taşıma oldu. Mesela örneğin bana çift başlıklı kaşlar geliyor. Mesela daha önce yapmış aşağıdan ama bize geliyor diyor ki yukarı kaldırın diyor.
Evet. Ay ne fena. O zaman ne yapıyorsun?
Mesela şeklini değiştiriyoruz, siliyoruz. Daha sonra kapatma işlemi yapıyoruz ve o süreçte bir iki seansta tamamıyla hanımefendiyi e, kurtarıyoruz o kötü kaştan.
Bir kere de silinmez ama değil mi?
E, boyaya bağlıdır. Boya kalitesine bağlı, bağlıdır. Bir de derinin ne kadar derinin altında olduğuna bağlıdır. Yani şu anda gerçekten e, şu anki kadınlarımız çok şanslıdırlar. Neden şanslıdırlar? Bizler gibi uzmanlar olduğu için. Çünkü biz gerçekten e, istediklerini veriyoruz.
Evet.
Çünkü e, yeşillik varsa yeşilliği yok ediyoruz. Kusturuyoruz o boyayı. İki e, başlıklıysa kaş hemen birini kapatıyoruz. Hmm. İstediği şekilde biz kaş yapabiliyoruz. Üçüncüsü örneğin kaşını yaptı, evine gitti, kocası beğenmedi ya da çevresinde beğeni alamadı, etkilendi. Ya hocam arasa e, ben bu kaşımın renginden memnun değilim. Biz diyoruz gelin hemen anında açabiliyoruz. O an açamazsak kontrole geldiği zaman boya karışımlarıyla sıcak renklerde destek alarak o rengi açabiliyoruz. Yani her türlü işi bilen uzmanlar her türlü müşterisini memnun eder.
Peki diyelim ki danışanın geldi sana, başka yerde kaşı yaptırmış, kaş çok kötü olmuş. Ee, hemen işlem yapabiliyor musun? Aradan ne kadar zaman geçmesi lazım o kaşı senin düzeltebilmen için?
Evet. Şimdi bu da çok önemli çünkü ortalıkta bazı kirli bilgiler de geziyor. Mesela Hı. örneğin danışanlar e, cuma günü kaşını yapıyor örneğin. Hı. Mesela yani cuma günü kaşını yapıyor. Kaşından memnun değil ve silmek istiyor. Birçok yeri arıyor. İşe hakim olmayanlar ne diyorlar? Yeni olduğu için biz silemiyoruz. Oysa ki kaş ne kadar yeni ise o kadar çabuk çıkar. O kadar çabuk kusturabilirsin ve o kadar çabuk müdahale edebilirsin. Hı. Eski kaş iki üç seansta çıkartıyorsan yeni kaşı bir seansta bilemedim iki seansta yok edersin ve bu biz kesinlikle ve biz karşılaştığımız bir durumdur.
Korkmasınlar diyorsun.
Kaş işleminden sonra yani bazen ufak tefek şişkinler oluyor, kızarıklıklar oluyor. O